75. Cannes Film Festivali Kırmızı Halı'daki şıklık yarışıyla başladı değerli izleyenler. Ünlü oyuncu Meryem Uzerli kelebek kanatlı tuvaletiyle dikkat çekerken festivale damgasını vuran kişi iddialı seçimiyle Brezilyalı model Adriana Lima oldu.
Et Omar Sy qui entame un petit pas de danse.
İçeride heyecan, dışarıda şıklık yarışı vardı.
Marche du Palais des Festivals.
75. Cannes Film Festivali başladı. Birbirinden ünlü isimler göz alıcı kıyafetlerle objektiflerin karşısına çıktı. Herkesin gözü üçüncü bebeğini bekleyen Brezilyalı model Adriana Lima'daydı. Lima göbeğini açıkta bırakan iddialı elbisesiyle dikkat çekti.
Thomas Pesquet donc qui vient assister.
Ünlü oyuncu Meryem Uzerli kelebek kanatlarını andıran tuvaleti ve festivalin ikinci gününde giydiği siyah elbisesiyle göz kamaştırdı. İş insanı Özkan Şen törene beyaz takım elbisesiyle katıldı. Top Gun Maverick filmi dün ilk gösterimini muhteşem bir şovla yaptı. Yıllara meydan okuyan Tom Cruise onursal Altın Palmiye ödülü aldı. Renkli görüntülere sahne olan festival herkesten tam not aldı.